Hepiniz Roblox oynamayı seversiniz değil mi? Bugün size Diogo'nun hikayesini anlatacağım. Diogo Roblox'ta Steal a Brainrot oynamayı çok seviyormuş. Aşırı düşkünmüş Steal a Brainrot oynamaya. Ve bir gün Steal a Brainrot'ta arkadaşı onun Brainrot'unu çalmış, şaka olsun diye. Bunu gören Diego çıldırmış. Ve arkadaşının iki sokak ötede oturduğunu biliyormuş. O bıçağı almış ve evine gitmiş. Evine gitmiş. Arkadaşı bunu görünce bir daha Brainrot'umu çalma, yoksa elini keserim demiş. Bunu duyan arkadaşı bir daha Roblox hesabını silmiş ve ondan bir daha iz alınamamış, taşınmış. Bundan günlerden bir gün Diogo'ya bir mesaj gelmiş. Yarın tüm Brainrot'larını çalacağım. Bunu duyan Diego çıldırmış ve hemencik hareketlere başlamış işte. Ona mesaj yazan adamın Roblox profilinden her şeyi bulmuş. Instagram'dan gerçek adını, gerçek adından adresini <clears throat> Google Maps atmış onun ve 7 sokak sonra oturduğunu öğrenmiş. Uzak değil, yakın da değil demiş. Ve hemencik akşam olmuş. Hemencik hareketlere başlamış Diego. Evine gitmiş ve beklemeye çalışmış. Tam umudunu kaybedecekken saat 7 civarı okul çantasıyla bir çocuk gelmiş. Sıska. Diego sormuş. Starekus sen misin? O da cevap vermiş. Evet benim. Diego da bu Diego kovalanmaya başlamışlar. Ve Diego onu itmiş. Bir sokakta yakalamış ve onu itmiş. Demiş ki ve boğazına bıçağı dayamış. Demiş ki bana akşam mesaj yazan sen miydin demiş. O da evet demiş. Bunu önceden dedi. Ben unuttum işte. O sonra o DNL'le oynaşmış ve bütün Brainrot'larını geri vermiş. Diego eve gidince annesi hala uyuyormuş. Ve <clears throat> bu yüzden Diego çok sevinmiş. Brainrot'larını aldığı için tabi.
Günlerden bir gün Diogo'nun neye bitmişti lan? Unuttu. Günlerden bir gün o sıska arkadaş ve ittiren kişinin evine gitmiş Diego. Ve ev çok eskiymiş. Diego korkuyormuş. Her ses gıcıltıya neden oluyormuş. Her ses gıcıltıya neden oluyormuş. Ve merdivenin yarısı geldiğinde bir ışık görmüş. Bilgisayar ışığı. Diego bunu görünce biraz geri çekilmiş. Koşarak korkmuş ve çıkmış. Ve bilgisayar odadan bir ses gelmiş. Kapı sesi. Bu arada bilgisayarda Diego'nun hesabı var. Ondan sonra o sıska çocuk varmış. Hiç korkusuz, artık cesurmuş. Diego kapıyı açmaya çalışmış ama açılmamış. Diego çok korkmuş. Ve Diego arkadaşının çaldığını göndermiş. Ve titreyen ellerle bıçağı çıkarmış. <laughs> Hikayeyi boş ver lan, nasıl öldü? <laughs> Boş ver hikayeyi. Tamam, devam ediyorum bak. Ondan sonra Diego <laughs> ama adam nasıl öldü lan? Güldükçe gülüyorum ya. Ne diyecektim lan ben? Oğlum hikayeyi alt üste çevirdik ya. Ondan sonra Diego ve arkadaşı şu olmuş, korkmuşlar yani. Başka ne? O şey korkmamış işte. Bıçağı çıkarmış en sonunda. Demiş ki yaklaşma elini oyarım demiş. Elini keserim demiş. Demiş ki <laughs> diye gülmüş. Kı diye gülmüş bak. Bu ne lan? He. Tamam. Bunlar niye AFK? Ondan sonra annesi odaya girmiş ve Diego'nun olmadığını görmüş. Kimisi Diego'nun kaybolduğunu söylüyor. Ve son mesaj varmış Diego'nun hesabında. Kim yazdığı bilinmiyor. Kim yazdığını ben de bilmiyorum.
O mesajı kim yazdı bilinmiyor. Benim fikrim arasından birisi var. Birisi onu öldürmüş. Ya öldürmüş. Ya, kaçırmış işte. İkisi de kazanamamış. Birisi almış onu. Hatta Diogo öldürmüş onu. Öldürünce de Diogo kaçmış. Allah Allah. Of! Ya daha yeni geçtim ama trollden. Trollün daha yeni geçtim. Diego'nun hikayesi de böyleydi. Yani adama ne olmuş ne bitmiş bilmiyoruz. Daha detaylı izlemek için YouTube'da araştırın abi. YouTube'da araştırın. Şimdi ben YouTuber adlarını söylemeyeceğim. Yani araştırın. Dur kapat.